Sevgili Bakırköylüler, değerli basın mensupları, bugün var olunuz ve var olduğumuzu gösteriniz çağrımız var idi. Buradasınız. Bakırköy biliyoruz ki konağına daha çok sahip çıkacak. Bu binada evlenenler, nişanlananlar, kına gecesi olanlar, bu binada sergi açanlar, şarkı söyleyenler, tiyatro yapanlar Bakırköy'de var olmaya devam edecek. Sayenizde bütün bunların olacağına inanıyoruz.
Efendim burası eski Bakırköy Halk Evi ve aynı ruhla yaşayan bir bina. 20 yıldır da biz bu binadayız. Cem Karaca da burada, Münir Özkul da, Tarık Akan da, Ayşen Gruda da. Bu binanın ruhuna uygun sesiyle, tınısıyla, kahkahasıyla, sanatıyla yaşamasını istiyoruz. Kültür Bakanlığı'nın burayı kütüphane yapacağı gerekçesiyle boşaltmasını sanat adına çok mantıklı bulmuyoruz. Kültür adına çok akılcı bulmuyoruz. Burada var olmayı hak ettiğimizi düşünüyoruz. Haklının biz olduğumuzu düşünüyoruz. Ve devletin yetkisini, gücünü sanata ve sanatçıya destek olarak kullanması gerektiğini düşünüyoruz. Ve bakana da bize destek olmaya ve bu binanın sanatçılarıyla, geçmişiyle, kültürüyle birlikte yaşamasına katkıda bulunmaya çağırıyoruz.
Sadece Bakırköylülerin, Bakırköylü sanatçıların sorunu değil, ülkemizin sorunu. Çünkü burası bir aydınlanma merkezi. Burada gençler, çocuklar, yaşlılar, emekliler eğitim alıyorlar. Sanat eğitimi alıyorlar. Belli alanlarda eğitilme şansını kazanıyorlar. Bu ne? Kütüphanemiz var, tiyatro salonumuz var, birçok dalda eğitim veren yetkin hocalarımız var. Yani burası insanlara demokrasi ruhunu yeşertecek bir vaha. Buranın kapatılması akla ziyan bir durum. Bunun derhal ve derhal bu yanlıştan dönülmesi için adımların atılmasının gerekli olduğu bir zaman noktasındayız.
Yani bir kültür kurumunun sadece politik düşüncelerle bir takım derneklerin elinden alınıp vakıflara ya da Kültür Bakanlığı'na Verilmesi artık birilerinin son nefeslerinde kopardığı parçalar olarak görüyorum. Artık gidiyorlar ve bu gidiş etrafını yıkarak, kırarak, dökerek gitmek olarak algılıyorum.
Onu genel olarak biliyorum. Burası da buralara saldırdılar. Şehrin merkezindeki böyle yerlere saldırdılar.
Bu BASAD'ın önündeki bu binanın alınması aynı Büyükada iskelesinde olduğu gibi bir haramilik olarak algılıyorum ve bunun durdurulmasını istiyorum.
Kendi bölge bölge bir yandaşa ya da bir yandaş vakfı. Şeyde de öyle.
Ve bu da halkın, demokrat halkın isteklerinden biridir.
Şeye aktardılar. Türkiye kültür ve sanat hayatına çok değerli sanatçılar yetiştiren BASAD maalesef kapatılmak isteniyor ve buradan tahliye edilmek isteniyor. Ülke BASAD'a mahkum edilmek isteniyor. BASAD bu ülkede çok değerli sanatçılar yetiştirdi. Başta Tarık Akan olmak üzere, Münir Özkul olmak üzere. Ama bu sanatçılar ve sanat hayatı iktidarın her zaman söylediği gibi kendi hükümranlığı altına girmedi iktidarın ve kültür ve sanat hayatını ele geçiremedik diye defalarca açıklamalarda bulundular. Ele geçiremedikleri bu kültür ve sanat hayatını ve sanatçıların yetiştirdiği kurumlara el koyarak yok etmeye ve ülkeyi BASAD'a mahkum etmeye uğraşıyorlar. Biz sanatçıların yetiştiği bu sanat merkezine sahip çıkmak için elimizden geleni yapacağız.